Ve selleme geldiği şekliyle eğer yaşamış olsaydık, emin olun cezaevi yerine farklı şeyler yapılırdı. Bir tanesi yetmedi, ikinci cezaevi açıldı, 1200 kapasiteli, 2 ayda doldu. 2 ay içerisinde doldu cezaevi. Bu neden kaynaklanıyor? Bizim birbirimize düşmemizden kaynaklanıyor. Bizim birlik olamayışımızdan kaynaklanıyor. Bunun daha temelinde ne var? Temelinde cehalet var. Onun için bu cehaleti biz def etmek için kıymetli öğretmenlerimiz okullarda sizlere eğitimler veriyor. Biz de aynı sıralardan geçtik. Onlara müteşekkiriz. Onların değerini, kıymetini bilmemiz lazım. Bu meyanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk muallimdir, en güzel öğreticidir. Cenab-ı Allah'tan aldığı vahiyleri insanları en güzel bir şekilde öğretmiştir. Onun dünyayı teşrif ettiği dönemde, onun peygamber olarak gönderildiği dönemde tarih ve siyer kitaplarını okursak, okullarımızda da seçmeli ders olarak var siyer dersi, peygamberimizin hayatı. Bunları okuduğumuz zaman insanoğlunun, insanlığın ne halde olduğunu gayet açık bir şekilde oralarda görebiliriz. İnsanlık ayaklar altındaydı Peygamberimizin dünyayı teşrif ettiği zamanlar, onun peygamber olarak gönderildiği zamanlar. Hele kız çocuklarının hiçbir değeri yoktu, diri diri toprağa gömülürdü. Ve bu ayet-i kerimede ifade ediliyor. Rabbimiz ve izel mev'udetu suilet bi eyyi zenbin gutilet. Kıyamet gününde şu sorulacak ki, o günahsız kız çocukları hangi günahından dolayı öldürüldü? Ne günahları vardı da diri diri toprağa gömüldü? Bu sorulacak onlara diyor. Bu hesabın gününün geleceğini Cenab-ı Allah bizlere anlatıyor. Bunun dışında insanlar köleleştirilmiş, parayla alınıp satılan bir meta haline geldiği bir ortamda Peygamberimiz alemlere rahmet olarak gönderildi. Neydi sebebi? Niçin gönderildi? İnsanlığı yüceltmek için. İnsanlığın onurunu yüceltmek için. Ayaklar altına alınmış bu onuru, çiğnenen bu onuru yüceltmek için alemlere rahmet olarak o peygamber bize gönderildi. Bununla alakalı ne kadar şükretsek